Polen filtresine takılan polenleri sonradan bize satıyorlar mı? <laughs> Sonuçta polen pahalı bir gıda demiş. <laughs> Ustalar yakıt filtresini değiştirmemek için direniyorlar. Bu parçalardan korkuyor olabilirler mi? Direniyor musunuz abi? Yağ filtresini marketten aldığımız beş litrelik ayçiçek yağında kullanırsak yemekler güzel olur mu? Polen filtresine parfüm sıkmak ya da parfüm koymak filtrenin ömrünü kısaltır mı? Abi profesyonellik gerektiren, gerçekten uzmanlığın hakkını verecek bir soru sormuş bir arkadaş. Hava filtresini havaalanında kullansak olur mu? Arkadaşlar İstanbul'dayız. Reset Garaja geldik. Mesut Ustam'ın yanına. Abi nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Arkadaşlar bundan yaklaşık iki sene önce İstanbul'dan bir araba alıyorduk. Araba alırken arabada bir şanzıman problemi çıktı. O zaman biz Mesut abiyle tanışmıştık. Yeri başka bir yerdeydi. Arabanın sorununu tespit ettik. Senin sayende arabayı almaya karar vermiştik. Az kalsın almayacaktık ama arabada bir sorun yokmuş.
Evet.
Geri dönüş oldu mu videodan sonra?
O zaman test yapmıştık. Senin videodan sonra çok geri dönüş oldu.
Seni şanzımancı zannetmişler.
Sadece şanzımancı zannettiler. Öyle bir sorun oldu. Yani motor, mekanik, şanzıman her türlü işlem var servisimizde ama seninle sadece şanzıman videosu çektiğimiz için sürekli şanzıman için arayanlar oldu. Ama geri dönüşü çok fazla tabii ki.
Sen V A G grubundaki bütün arabalara bakıyorsun.
Sadece V A G grubu bakıyoruz ama bütün motor, mekanik, bakımı, onarımı hepsini yapıyoruz araçlarla ilgili.
Yani arabaya bir sorunumuz olmaz, buraya gelebiliriz değil mi?
Tabii ki her zaman abi.
<laughs> Arkadaşlar başlamadan önce filtreleri bir kısaca göstereyim size. Mesela şu elime aldığım ne filtresi abi?
Yağ filtresi.
Yağ filtresi.
Evet.
Hemen açıyorum. Şöyle tertemiz. Benle beraber ortaladığı işim güzel oldu değil mi? Şöyle. Şu neydi abi?
Mazot filtresi.
Mazot filtresi.
Dizel bir aracın.
Hemen mazot filtresini, belki de bunların nasıl bir şey olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir yani. Bir veriyordur arabayı bakıma. Şöyle güzel mi? Çıkıyor mu detaylı? Dizelde yakıt filtresi. Şu neydi abi?
Yağ filtresi. O da farklı bir yağ filtresi. Mesela bunun dışı farklı, açınca o kağıt filtre.
Hmm.
Şeyin ortasına bas, demirin ortasına öyle göster.
Arkadaşlar filtrelerde, kabin filtresinde üç tane versiyon var. Şu normal standart, şu karbon filtre, şu da antibakteriyel etkisi olan filtreymiş. Bunların da görsellerini ve ağırlıklı farklarını göstereyim şöyle. Bak bunun içinden çıkan malzemelerde aynı arabaya takılan üç farklı filtre. Şu ilk gösterdiğim normal standart olan, şu ikinci karbon destekli olan, şu da antibakteriyel olan. Herhalde bu ha sarı kısmı, evet bu tarafı sarı kısmı.
Onun sarı kısmını göster abi.
Bu alerjenleri falan, mesela alerjisi olanlar için falan.
Evet, alerjisi olanlar onu tercih ediyor genelde abi.
Bende var mesela bahar alerjisi. Ben bahar geldiği zaman ben ooo hapşur tıksır, bu iyiymiş bak. Bununla ilgili görüşelim abi videodan sonra.
Tamam.
<laughs> Filtrelerle ilgili Instagram'dan sorularınız varsa bize yöneltin demiştik. Şimdi sizden gelen soruları listeledik. Epey bir soru gelmiş. İçinde magazin sorular falan da var ama biz yine eledik bir kısmını. Zaman yetişmez. Şu anda öğlen saatine denk getirdik. Ustalar yemeğe gittiği anda burayı sessizleştirdik. Yoksa beş dakika önce burası savaş alanı gibiydi. Böyle ateş ediyormuş gibi makine sesleri falan filan, bu yıkılıyordu yani. Bu sessizliği mesai gününde yakalamak çok zor. O yüzden hızlıca başlıyoruz. Polen filtresi olmayan araba var mıdır? Ben de bin dokuz yüz doksan yedi Honda Shuttle var.
Filtresi yok.
Polen filtresi olmayan araba bizim markamız için, yani V A G grubu araçlar için ben görmedim. Ama illaki vardır. Çok eski arabalarda olmayanlar vardır. Bizim kendi grubumuz için ben olmayanı görmedim.
Polen filtresi derken arkadaşlar, man filtresinin yetkili arkadaşlarla görüşürken şöyle bir şey kullandılar. Kabin filtresi dediler. Polen filtresi, yani burada şu mu polen filtresi oluyor abi?
Polen filtresi bu.
Polen filtresi aynı zamanda kabin filtresi olarak geçiyor. Yani içeriye giren havanın filtresi yani. Sadece polen diye sınırlandırmak belki zaman içerisinde oturmuş bir şey herhalde.
Evet, aynen öyle.
Yakıt filtresinin periyodik bakımlarda değiştirilmesine gerek yok diyor ustalar ve değiştirmiyorlar.
Yakıt filtresinin kesinlikle değişmesine gerek var. Yine kendi grubumuz için söyleyeyim. İki bakımda bir, yani on beş binde bir Volkswagen'in grubunda bakım oluyor. Her otuz binde bir yakıt filtre değişimini tavsiye ediyoruz. Farklı markalarda on binde bir bakım yapılan araçlar var. Onlarda da yirmi binde bir. Yani çiftli bakımlarda yakıt filtresi kesinlikle değişmesi gerekiyor. Değişmez diye bir ibare kesinlikle olamaz.
Polen filtresini iptal etsek olur mu?
İptal etsek olur mu? Olur. Yani ne olur?
Ne olur?
Aracın üzerinde kullanıcı için tek olan filtre polen filtresi. Kendi sağlığını düşünmüyorsa iptal edebilir. Arabaya bir zararı yok.
Dışarı
Kendini düşünmüyorsan iptal edebilirsin.
Ha dışarıda ne varsa kabine girecek.
Yani toz, pislik, egzoz gazları vesaire böyle bir arayışa girmek isteyen yapabilir. İptal olabilir yani.
Bu polen, polen filtresi kokuyu da filtreliyor mu?
Tabii ki dışarıdan gelen egzoz kokularını vesaire. Tabii her zaman için kalitesi önemli. Nasıl bir ürün kullanıldığı kesinlikle önlüyor.
Sıfır araçların ilk yıl bakımında polen filtresi değişmiyor ama sonra her yıl değişiyor. Neden?
Şimdi sıfır araçların da ilk yıl bakımında polen filtreleri değişiyor. Değişmeyeni görmedim. Farklı bir marka için böyle bir şey varsa bilmiyorum ama değişmesi gerekiyor. Sonuçta ilk bakımda olsa belli bir kilometre ve zaman geçmiş oluyor. Değişmesi gerekiyor.
Polen filtresine parfüm sıkmak ya da parfüm koymak filtrenin ömrünü kısaltır mı?
Parfümün kalitesine bağlı diyelim.
<laughs>
<laughs> Burada. Ee, şimdi parfüm sıkmak, zaten parfümü sıktığınızda en kalıcı parfüm iki gün üç gün etki eder. Çok olası bir durum değil yani bence. Yani sıkılabilir. Çok bir zarar göreceğini düşünmüyorum. Tabii kimyasal bir madde ama birkaç günlük bir şey çok gerekli bir durum olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Abi yağ filtresinin uzun ve kısa modeli var. Hangisi sağlıklı? İkisi de uyuyor. Bazı ustalar kısa iyi değil diyor. Önemli olan boyutu değil, işlevi.
Ee, evet. Önemli olan yani burada şase numarasının ne verdiği. Şase numarası hiçbir zaman bize iki tane filtre var. Biri uzun biri kısa demiyor zaten. Bunu piyasada yanlış takıyorlar. Kesinlikle böyle. Bizim de bunlarla alakalı birçok videomuz var zaten. Daha dün rastladım hatta, müşteri de buradaydı, gösterdim. Turbosuz bir aracın filtresini turbolu bir araca takmışlar. Ee, öncesinde birkaç önce bir video çektim. Renault aracın bir filtresini Volkswagen'e takmışlar. Yağ filtresinin diş oranları uyduğu için yani yüzde doksanı birbirine uyuyor metal filtrelerin. Ya o yerine uyuyorsa oluyor algısı var. Ama öyle bir şey değil. Yani hiçbir şase numarası bir araca kısa uzun diye ayırt etmiyor kesinlikle. Ustalar kendi arasında hani bu dişi tutuyorsa uyuyor muhabbeti yaptığı için öyle bir şey yok yani. Şase numarası ne veriyorsa, kısayı veriyorsa kısa, uzun veriyorsa uzun. Uygun olanı takmak gerekiyor aracın motor sağlığı için.
Güzel bir soru. Motor yağında çok oluyormuş. Peki filtrelerde de sahte ürün oluyor mu?
Sahte ürün sadece yağ filtre olarak adlandırmayalım. Her şeyin sahtesi var. Bugün bir ön takım malzemesinde de var. Yani ülkede her şeyin sahtesi mümkün. Kesinlikle filtrenin de sahtesini çok fazla görüyoruz.
Ne yapabiliriz sahte üründen kurtulmak için? Yani sahte ürün ne kadar zarar verir?
Sahte ürün kesinlikle zarar verir. Bir hava filtresi içerisine alacağı tozlardan dolayı turboyu dağıtabiliyor. İşte yağ filtresi görevini tam yapmadığı için motor hasarı oluşabiliyor. Polen filtresi bizim sağlığımız için önemli. Orijinal filtre almak için filtrelerin yetkili bayileri var. Orijinal filtre kullanmak için siz yedek parçacıların veya ustaların lafına güvenemiyorsanız Man filtrenin bayi bulucu sistemi var. Bunu linke de bırakırsınız herhalde.
Hatta açıklama linkine bırakırız abi.
Açıklama linkine bırakılır. Bayi bulucudan size en yakın orijinal man filtre bayisini bulup güvenle oradan satın alabilirsiniz. Yan sanayi filtre olayını da bu şekilde ortadan kaldırmış olursunuz.
Hava filtre değişim süresi ne kadar olmalı?
Hava filtre değişim süresi ülkeye göre, işte ile göre değişiyor aslında baktığınızda. Yani çok fazla tozlu bir ortamda araç kullanılıyorsa aslında benim için biraz daha düşük kilometrede. Yani buraya geliyor mesela, inşaata gidip geliyor adam arabayla abi. Hava filtresini bir söküyoruz artık her tarafı tıkanmış yani. Ama bazı insanlar var kullanmıyor çok fazla, tertemiz çıkıyor ama standart periyodu on beş bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Tabii bu yine markadan markaya değişiyor. on bin kilometrede bir değişenler de var ama her arabanın üreticisinin belirlediği sürede değişirse aracın sağlığı için çok verimli oluyor. Hassas kullanıcılar daha erken değiştiriyor. Burada mesela beş binde bir gelip hava, polen bir şeyler değiştiren müşteriler var. Onları da değiştiriyoruz.
Diyor musun? Yok abi ya ne gerek var daha, sen hava filtren tertemiz falan.
beş bin kilometrede bir filtre değiştiren adam bizi hiçbir şekilde dinlemiyor abi. Yani o artık kafasını kurmuş zaten, ben değiştireceğim.
Ha.
Abi gerek yok bak yenisi yani tertemiz desen de değiştir abi. Ben onu değiştirmezsem ben uyuyamam diyor adam.
Muhtemelen yüz bir oynarken arkadaşlar anlatıyor. Vallahi ben beş bin kilometre oldu mu <laughs> evet. Tamam filtreyi değiştir.
Yapanlar var abi. Çok var, hassas adamlar var. Yani özellikle bizdeki müşteri potansiyeli çok farklı. Yani çok aşırı hassas müşterilere hizmet veriyoruz. Aracını çok seven, yani buraya araç bırakıp eve gidip arabanın fotoğrafını isteyen, arabamı özledim diyen insanlar da gördüm. Yani çok hassas insanlara hizmet veriyoruz. Bunlarla da sık karşılaşıyoruz yani.
Direkt fotoğraf çekip göndermeyin öyle müşteriye.
Abi mecbur gönderiyoruz.
Fotoğraf, fotoğrafı çektikten sonra yanına bir kalp emojisi falan.
Mesela İşte otoparka çekiyoruz arabayı işlem sırasına göre. Müşteri aracı bırakıyor gidiyor. Arıyor iki saat sonra, abi hava kapandı, yağmur yağacak, benim arabayı içeri alın diyor. Benim araba yağmur yağmasın, hani hiç bugüne kadar yağmamış gibi. Yani gerçekten böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz. Kullanıcılarımız hassas.
Oysa ki o arabanın yarım saat önce şanzımanı kazara yere düştü. <laughs> Şaka şaka.
Yani bu şekilde kullanıcılara hizmet veriyoruz.
Adam söylese ölür yani.
Bu örnekleri çok. E, o yüzden hassas insanların da kırmıyoruz, değiştiriyoruz. Ha, gerek var mı derseniz bazıları için gerek yok, bazıları için var diyebiliriz.
Yakıt filtresi kaç kilometre bir değişir veya yakıt arıza verince ilk ona mı bakmamız gerekir?
Yakıt filtresi de yani aslında filtre filtre ayırmayalım. Bütün filtreler üreticinin belirlemiş olduğu periyotta değişmeli. Yakıt sistemiyle alakalı arıza olduğu zaman ilk önce filtreye bakılmalı çok doğru olmaz. Sistemin önce bir arıza aramaya başlama sırası vardır. Test cihazı üzerinden ilerlenir. Yakıt basınçları ölçülür vesaire. Ama yan sanayi filtrelerde yakıtın içerisinde kaldığı zaman, uzun süre kaldığı zaman şişme yapıyor. Bu da aracın yakıt basıncını düşürüyor. Filtreye bakılabilir. Yani en basit olarak değerlendirirsek evet, bir filtreyi söküp bakmak Daha basit bir yakıt sistemindeki parçalara bakmaktan bakılabilir. Özellikle yan sanayi filtrelerde çok karşılaşıyoruz. Daha kilometresi dolmadan, yani on beş bin kilometre dolmadan yakıt filtresinin şişmiş olduğunu görüyoruz.
Ustalar yakıt filtresini değiştirmemek için direniyorlar. Bu parçalardan korkuyor olabilirler mi? Direniyor musunuz abi?
Biz direnmiyoruz. İşin biraz tekniğini bilindiği zaman direnmeye gerek yok. Bizim Volkswagen grubunda çok karşılaşılmıyor ama farklı gruplardaki ustalarımızla görüştüğümüzde yakıt filtre değişiminden sonra araçların sistemleri, yakıt sistemleri hava yapıyor. Yeni filtre boş oluyor. İşte marşa bastığı esnada araba çalışmıyor ve bir bakıma bir saat harcıyorsa o arabayı çalıştırmak için ekstra bir saat daha harcıyor aslında usta. Bu yüzden değiştirmek istemiyorlar ama yakıt filtre değişiminden sonra biz orijinal test cihazıyla depo içindeki pompaya komut veriyoruz. Sistemdeki yakıtı dolduruyoruz. Filtrenin içini cihaz vasıtasıyla, yani elimizdeki orijinal cihazlarla aracın üzerindeki bütün parçaları komut vererek çalıştırabiliyoruz. Yani yakıt filtresi değişiminden sonra test cihazından komutu verip filtrenin içini doldurup tek marşta aracı çalıştırabiliyoruz. Farklı markalarda dediğim gibi ustalar sorun yaşadığı için bazıları böyle de, özellikle işin yoğun olduğu bir ana denk geldiği zaman değiştirmeyenler var biliyorum. Farklı marka için ama Volkswagen'de arabayı çalıştırmak basit. İşi çok yoğundur. O an ulan bu bir de hava yaparsa biz bununla mı uğraşacağız deyip değiştirmeyenler olabilir. Örnek olarak burada yanlış filtre takılan bir aracımız var. Videoda da bahsetmiştik. Doğru ürünü kullanmamız gerekiyor. Bu filtre bu araç için uygun değil. Bu araç için uygun olan filtremiz bu. Bakın arkasında anahtar lokma girecek yer yok. Bu eski nesil bizim turbosuz Polo araçlarımızın filtresi. bir dört Polo'ların filtresi. Yine aynı şekilde Manda da bu şekilde bir filtremiz var ama bu araç için uyumlu değil. Uyumlu olmadığı için bu araca kullanılmaması gerekiyor. Yanlış filtre takılmış. Bu da birkaç bakım üst üste bu filtreyle bakım yapılırsa tabii ki motor zamanla zarar görüyor. Şimdi bu filtreyi değiştireceğiz. Yani yanlış takıldığı gibi çok fazla da sıkmışlar filtreyi. Buradaki contalar eziliyor. Çok sıkıldığı için hafiften yağ da kaçırmaya başlamış. Yani benim işim garanti olsun, ben bunu çok sıkayım diye asılıyorlar yağ kaçırmasın diye. Aslında tam tersi. Çok sıkıldığı için aradaki conta eziliyor ve bu sefer yağ kaçırmaya başlıyor. Zaten yirmi Newton metre torku var. Yani bunu elle bile sıkıp bırakabiliriz. Isındıkça kendini de sıkan bir malzeme zaten. Evet. Yani ne kadar zorlandığımızı görüyorsunuz. Sesler şu an rahatladı biraz daha. Bahsettiğimiz conta buradaki conta. Çok fazla ezilmiş. İnanılmaz sıkıldığı için. Çok ezildiği için de görevini yerine getirmiyor ve etrafında terlemeler oluşuyor. Bu yüzden her şeyi üzerindeki torkuna göre sıkmakta fayda var. Üründe zarar görmemesi için. Aracımız için olması gereken uygun filtreyi takıyoruz. Filtreyi takmadan önce karşıdaki yüzeyin temiz olması çok önemli. Söküm esnasında etraftan toz gelebiliyor buraya. Etraf çünkü tozlu. Filtrenin oturacağı yüzey temiz olmazsa eğer conta yüzeyine zarar verdiği için tekrardan yine yağ kaçağı meydana gelebilir. Şimdi ben bunu yirmi Newton'u elimle bile sıkabilirim aslında yani. O kadar düşük bir Newton. Yine tork metreyle ne kadar düşük bir Newton olduğunu gösterelim. Torkumuz şu an yirmi Newton metreye göre ayarlı. Her filtrede bu şekilde de yirmi beşte sıkılanlar da var. Kağıt filtrelerin gövdeleri. Bu şu an yirmi Newton'la sıkılması gerekiyor. Şu an ben elimle dayanma noktasına kadar sıktım.
Şu an buradan e, tork metrenin sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Kendi içinden buradan çok hafif bir tork metre sesi geliyor. Şu an yirmi Newton'a sıkıldı bu. Daha fazla sıkmamız gerekmiyor ama normal bir cırcırla sıktığımızda bunu bayağı bir fazla çevrildiği için bunu şu an mesela sökmek istesek çok kolaylıkla sökebiliriz. Yani çok rahat cırcırı vurduğumuz gibi filtre açılacaktır. O yüzden contanın ezilmemesi için ve yağ kaçağı olmaması için bu şekilde tork metreyle çalışmamız gerekiyor.
Yağ filtresini marketten aldığımız beş litrelik ayçiçek yağında kullanırsak yemekler güzel olur mu?
Ee, yemekler güzel olur. Bu yağ filtrelerini tencerenin dibindeki şeyleri süzmek için böyle kızartmalardan sonra falan yağ filtresi olarak kullanabiliriz. Evde de kullanılabilir.
Evet, canı sıkılıyor tamam mı şu anda evde mesela, tamam mı? Canı sıkılırken işte yani acaba ne yapsam <laughs> diye arkadaş böyle bir yorum yazmış.
Bence de yani ama güzel soru yine. Kullanılabilir. Kullanmak isteyen bu da bir filtre. Şu şekilde bir işte yağ filtresiyle iş görebilir, olabilir yani niye olmasın?
Kutu içi performans hava filtreleri gerçekten de etkisi var mı? Varsa ne derece etkilidir? Kaliteli marka filtreler için konuşmuş.
Kutu içi filtreler için ben çok olumlu bakmıyorum. Daha önce bunları denedik, test ettik. Ben araca hiçbir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Yani bunları verisel olarak da gördüm. Kutu içi filtrelerin, yani orijinal harici takılan filtrelerin araca bir beygir bile kattığını düşünmüyorum. Bunları test edip gördük de zaten. Şahsım olarak tavsiye ettiğim bir şey değil. Çünkü fiyat farkı çok fazla.
Fiyat farkı da var değil mi?
Yani bir orijinal bir hava filtresi atıyorum bin T L ise bu tür filtreler beş bin, on bin, on beş bin, yani yurt dışından çok daha hassas olup da böyle yirmi yirmi beş bin T L'ye getirtenler de var. Çok fiyat farkı var ama benim gözümde hiçbir şeye yaramıyor. Ben onu söyleyebilirim yani.
İşte per işte performans sevdalılarına hazır zaten istekli para harcamak istiyor.
Kendi görüşüm bu.
Böyle de bir istek var, böyle de bir potansiyel varken.
Evet. Görüntüsü hoşuna gidiyor.
Heh.
Filtreler kırmızı vesaire renkleri farklı oluyor böyle.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani bazı insanlar var ki böyle araca para harcamak hoşuna gidiyor abi. Aracı getirdiği zaman böyle buyu var buyu var dedikçe mutlu oluyor adam. Yani ya hani hemen sökelim yapalım böyle.
Evet. Tabii.
Ya işte teker bilyası bozuk. Abi hepsini değiştirelim. Dördünü de değiştirelim diyenler var. Yani İkinci bir kısım bozuk dediğimizde abi bizi idare etmez mi, götürür mü diye bir kitle de var tabii ki her zaman için.
Evet.
Çok hassas insanlar bu performans filtrelerini takıyorlar ama daha çok şey böyle şey sevdası böyle hani görsel olsun ne bileyim bir şey yaptım bak filtre. Filtre taktıktan sonra psikolojikmen yirmi beygir geliyor arabaya zaten.
<laughs> Doğru.
Abi ne biçim o araba çok fena gidiyor oluyor yani. Ben onu psikolojik olaylar çok fazla var yani.
Aynısını ben bilgisayarcıyım. Ben bilgisayarda yaşıyorum, tamam mı? Bilgisayar donanımında soğutmalı RAM'ler var, tamam mı? Büyük RAM'ler var. Böyle işlemci üstüne takılan kocaman fanlar var. Bakır bloklar var. Onları taksan da eğer içindeki işlemci aynıysa, RAM'in hız değerleri aynıysa aynı hız, aynı performans. Ya da soğutmalısını taktığın zaman kazanabileceğin performans farkı sadece yüzde bir, yüzde iki taş çatlasa soğutmadan dolayı. Ama ödenen fiyata baktığın zaman aynı RAM atıyorum beş yüz dolarsa soğutmalısı bin dolar. İki katı falan filan böyle para. Ama bu parayı severek veriyor bilgisayar modifiyecileri. Yani gerçekten severek veriyor çünkü o modifiye tutkusunu tatmin etmek lazım. Profesyonel bir şekilde ticaret yapanlar da bu pazarlama açığını görüyorlar ve şey, ürünlerini ona göre dizayn ediyorlar yani. Orijinal filtre ya da yan sanayi filtre kullanımında aracın yakıt tüketimi üzerinde etkisi var mı? Çok güzel soru.
Güzel soru.
Ee, kesinlikle etkisi var. Orijinal hava filtresi, yağ filtresi, işte polen filtresinin kullanıcı etkisi var ama hava filtresinin kağıdının kalitesi kesinlikle aracın yakıt sarfiyatına çok etkisi var. Bunun daha önce de zaten örneklerini biz de videolamıştık. Yağ filtresi aynı zamanda motordaki sürtünmeyi etkilediği için, bu da motorun daha rahat çalışmasını sağladığı için, tabii bu çok devasa böyle ekranda gözle görülür bir şekilde değil ama mutlaka çok fazla etkisi var. O yüzden orijinal ürün kullanımına dikkat edilmesi gerekiyor.
Bu da güzel bir soru abi bak. Yatan arabanın filtrelerini ne kadar zaman aralığı ile değiştirmeliyiz veya değiştirmeye gerek var mı?
Ne kadar yattığına bağlı. Değiştirmeye gerek var tabii ki. Biz kilometre fark etmeksizin bir yıl veya on beş bin kilometrede araçların komple periyodik bakıma girmesini tavsiye ediyoruz. Üretici de bu şekilde söylüyor zaten.
Periyodik bakımlar on beş bin kilometre yıl deniyor ya.
Evet.
Yani çok enteresan. Arabalarda markadan markaya bazı arabalar on bin kilometre bir bakıma çağırıyor.
Evet.
Bazı arabalar yirmi binde bir çağırıyor. Bazı arabalar on beş binde. Hatta benim bir tane Jaguar aracım vardı. Bizi izleyen arkadaşlar bilirler ilk videoda başladığımız sıralarda. otuz dört binden otuz dört bine çağırıyordu bakıma.
Yani bunu ilk defa duydum şu an.
Vallahi.
otuz dört bin, yani neden otuz beş bin değil?
Ya inşallah yanlışım yoktur. Ben bayi aradığımda otuz dört binden otuz dört bine geliyorsunuz dedi.
Neden otuz beş bin değil demedim mi abi?
Hayır <laughs> demedim. Vallahi aklıma gelmedi ama ben şöyle düşündüm. Ya otuz dört binden otuz dört bine diyorlar dedim. Ondan sonra internete giriyorum. Motoru değişmiş arabalar var falan. Böyle motor değişimi yapılmış diye ilanlarda emsal arabalar görüyordum. Eyvah diyorum ya onlar öyle söylüyor ama ben bunu dinlemeyeyim. Gittim abi on beş bin geçtikten sonra kendim bak şeyini yaptırdım. Filtrelerini, bakımını hepsini de yaptırdım mesela.
Yani çok fazla bir kilometre, yani otuz dört bin dikkat çekici bir kilometre aslında.
Güvenemedim yani. Ne?
Neden otuz bin değil, otuz beş bin değil, otuz dört bin? Bu üreticiden üreticiye değişiyor. Yani aracın hangi ülkede üretildiğine veya aracın motorun çalışma yapısına göre değişiyor. Çok ısınan motorlar var. Yağ daha çabuk bozuluyor. İşte çok ısınmayan motor. Motorun teknolojisine göre değişiyor aslında bu. Veya üreticinin belirlemiş olduğu, yani oradaki malzeme kalitesine göre de değişiyor olabilir. Malzemesi, işte motor malzemesi içerisinde kullandığı ürünler çok kalitelidir. Motoru çok fazla ısınmıyordur. Ama otuz dört bin kilometre enteresan bir kilometre.
Ben olsam on beş binde gel kardeşim derim. Risk etmem yani.
Evet, yani ortalama biz İstanbul'da da mesela İstanbul şartlarında araçlar sürekli trafikte kaldığı için biz aslında on bini tavsiye ediyoruz. Niye? Sen trafikte kaldığın zaman da motor çalışıyor sonuçta. Kilometre işlemiyor ama orada motor sürekli çalışıyor. Yağın ömründen yemiş oluyor aslında. Bunu düşünürsek on binde bir yaptırmak daha faydalı aracın ömrünü uzatmak açısından.
Bazı arabalarda mesela on binde ya da on beş binde bir bile olsa kullanıma göre yol bilgisayarı veya kendi bilgisayarı var abi, nasıl ayarlıyorsa mesela sekiz bine de çekebiliyor. Diyor ki sekiz bin olduğunda yakıyor, bakıma git artık diyor.
Evet, yani kullanıcı kaç binde yaptırmak isterse biz onu bilgisayardan ayarlayabiliyoruz. Yani bana desin ki beş bin kilometre sonra ben bakıma gelmek istiyorum. Ben onu bilgisayardan ayarlıyorum. beş bin kilometre dolduğu zaman uyarı vermeye başlıyor. Onu yapabiliyoruz.
Hmm, süper süper. Periyodik bakımda değiştirilen filtrelerin orijinal olduğunu nasıl anlarız?
Buna benzer bir soru vardı. Orijinal olduğunu kullanıcı anlayamaz. Kutusunu açmadan bile ben şu an anlıyorum. Yani müşterimiz bazen Dışarıdan parça alıp getiriyor. Bu bizim çok istediğimiz bir olay değil aslında. Bunu şey olarak da algılıyorlar bazen. Ya siz parçadan da kar ediyorsunuz, o yüzden istemiyorsunuz diyorlar ama aslına baktığınızda hiç o şekilde değil. Ben servisimde hiç yaşamadım çünkü dışarıdan gelen parçaları kullanmıyorum. Yaşayan çok arkadaşım var. Atıyorum bir triger setini müşteri getiriyor. Abi ben bunu aldım, değiştir, değiştiriyor. Bir süre sonra gergisi bozuluyor, kayış kopuyor, bir sıkıntı oluyor. Ortada bir motor var. Motor gidiyor kayış koptuğu zaman. Parçacı diyor ki senin ustan takamamıştır. Usta diyor ki parça kop, parçada sıkıntı var. Ortada kalan yine siz oluyorsunuz. Yani parçayı dışarıdan getirdiğinizde bunun garantisini kimse size vermiyor. Ama gittiğiniz serviste parçayı kullandırırsanız koptuysa da bir şey olduysa da abi ben bunu burada yaptırdım deyip ne masrafı varsa servise kabullendirebiliyorsunuz. Filtrede de aynı şekilde, yani ben orijinal olup olmadığını kesinlikle baktığımda anlayabiliyorum. Dışarıdan bazen müşterilerimiz getiriyor, bagaj açıyor, abi ben bunu al. Abi direkt diyorum bu sahte filtre. Bunu kullanmana gerek yok. Orijinalin yanına getiriyoruz. Yan yana koyduğumuzda zaten o zaman anlayabiliyorsunuz. Yani aradaki kağıt sayılarının farkından, işte renklerinden orada ancak ayırt edebilirsiniz.
Karbonlu polen filtresi standart polen filtresi arasındaki farklar.
Karbonlu polen filtresi ile standart polen filtresi arasında farklar var. Mesela önümüzdeki filtre e, karbonlu bir polen filtresi. Karbonlu olduğu zaman dışarıdan gelen havayı daha iyi temizliyor. Egzoz gazlarını, o kirli havayı e, içerisindeki maddelerden kaynaklı daha iyi tutuyor. Karbonlu polen filtre kullanılması kullanıcı sağlığı açısından daha iyi olarak adlandırabiliriz.
Filtrede marka gerçekten çok önemli mi?
Filtrede marka tabii ki önemli. Yani her şeyde marka önemli. Filtrede de çok önemli. Bu çok tartışmaya kapalı bir konu. Kesinlikle önemli yani. Bu konuda da işte en güvendiğimiz şu an markamız Man Filtre olarak devam ediyoruz.
Polen filtresi gerekli bir malzeme mi?
Polen filtresi gerekli bir malzeme mi? Bu da havaalanı sorusu gibi.
Ya vallahi yani bu polen filtresiyle ilgili sorularda biraz şey var. Hafiften böyle bir magazin var yani.
Var.
Po- polen filtresi sanki böyle biraz gereksiz böyle masraftan bir şeymiş gibi görülüyor da aslında sağlığı ilgilendiriyor.
Evet.
Diğerleri arabanın sağlığını, polen filtresi bizim sağlığımızı.
Evet. Yani kendi sağlığınız için bir tane şey var arabada. O da polen filtresi. Evet. Neden bu kadar bunu değiştirmeyelim? Yani arabayı daha çok sevdikleri için hani polen filtresini harcayacağım parayı arabaya harcarım desek pahalı bir şey de değil.
Masraf.
Yani uygun fiyatlı bir şey. Onda da yine hassas kullanıcılar var. Kirlendiğini algılayan kullanıcılar var yani oradan gelen havanın. Daha düşük kilometrelerde değiştirenler de var. Polen filtresi tabii ki gerekli bir filtre.
Bizim memlekette mal candan daha değerli hale gelmiş. Çok enteresan. Yani arabam bakımı güzel olsun ama benim canım o kadar önemli değil. Mesela arabanın nefes alması için hava filtreleri çok iyi organize ederken arka arkaya pöfür pöfür sigara yakabiliyor adam mesela. Hani bu durumdayız mesela. Hatta meşhur bir espri var. Adam oturuyorken arka tarafta cep telefonu varmış. iPhone Pro Max. O çıt diye ses gelmiş. Üstüne oturmuş. Allah'ım inşallah belimden gelmiştir ses demiş ya. Yani seviyoruz malımızı yani. Ama kendi canımız o kadar değil yani. Benzinli motorların yakıt filtresi olur mu? Varsa da ne sıklıkla değiştirmek gerekir?
Benzinli motorlarda da yakıt filtresi var. Volkswagen grubunda uzun ömürlü dayanıklı filtre olduğu için belli bir yıldan sonra yakıt filtre değişimi kaldırıldı bizim grubumuz için. Yakıt filtre değişimi bir yetkili servise de gidilse yapılmıyor şu anda. Kullanıcı isteği üzerine sadece yapılabiliyor. Ama değişmekte tabii ki fayda vardır. Ee, Biz üreticinin vermiş olduğu veriler dışında müşterilerimize bir şey talep edemiyoruz. Yani abi bunu bak her bakımda değişelim, iki bakımda bir değişelim. Üretici neye uygun gördüyse biz söylüyoruz ama tavsiye olarak tabii tavsiye verebiliyoruz. Değiştirirse iyi olur. Volkswagen'in benzin filtresini değiştirdiği periyotlar da şu şekildeydi eskiden. altmış binde bir değişiyordu. Yani işte dördüncü yılda veya altmış binde bir değişiyordu. Bu şekilde benzin filtre değişimi bu kilometrede veya yılda yapılabilir. Sağlıklı olur.
Abi polen filtresini değiştirdiğimiz halde klimayı açınca koku neden olur?
Polen filtresini değiştirdiğiniz halde koku neden olur? Birinci etken polen filtresi orijinal olmayabilir. Görevini yerine getirmiyorsa olur. Orijinal olduğu halde hala koku geliyorsa bu aracın motorunda herhangi bir kaçak olabilir. Yani bir yağ kaçağı, yağ buharı, işte antifriz buharı veya egzoz gazı gibi bir şey kaçak varsa onların kokusunu alıyor olabilirsiniz. Dışarıdaki araçların egzoz gazları yayılarak çıkıp polen filtresi bunu sönümleyebiliyor ama aracın motorunun içinden yoğun bir egzoz gazı kaçırıyorsa bunu polen filtresi tutamaz artık belli bir yere kadar yani. Tutamadığı için de bu şekilde koku alabilirsiniz. Üçüncü bir etken de havanın havalandırma ızgaralarına gelene kadar dolandığı bir yol var. O hava yolunun kirlenmesinden kaynaklı da olabiliyor. Bununla alakalı temizlikler yapılabilir.
Ya kokuyu engelliyor dedin abi sen ama kokuyu engellemiyor. Bu şehirlerde vardır, bazı şehirlerde kötü kokan alanlar oluyor ya.
Evet.
Hatta arabanın içinde herkes birbirine şaka yapıyor. Kim yaptı bunu falan diye.
Evet.
Yani o oradaki kokuyu hiçbir filtrenin engellediğini görmedim ben daha.
Hiçbir filtre engelleyemez abi onu.
O kadar güçlü bir koku.
Ee, yok. Yani bir yere kadar her şey. Yani her şeyi engelleyemez. Çok kötü bir şey kokuyorsa onu engelleyemez yani.
Filtre filtre dile geliyormuş arabanın içinde. Yapıyorsunuz yapıyorsunuz suçu benim üstüme atıyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs> altı ayda on bin kilometre yaptım. Yağ değişimi yapacağım. Yağ filtresi değişir mi?
altı ayda on bin kilometre yapılmış. Kilometre bazı dolmuş zaten. Burada bazı kullanıcılar şunu söylüyor. Ben bir yılda beş bin kilometre yaptım. Çok düşük bir kilometre. Bunu değiştirmeli mi? Evet, değiştirmeli. Bir yılı dolmuş. Bu araçta zaten hani altı ayda çabuk yapmış yani on bin kilometre hemen doldurmuş. Bu fark etmiyor. İsterseniz iki ayda on bin kilometre yapın. Malzeme ömrünü yine doldurmuş oluyor. Hiç değişen bir şey yok. Yani burada kilometre veya yıl hangisi önce gelirse o periyotta filtreleri değiştirmeniz gerekiyor.
Polen filtresine takılan polenleri sonradan bize satıyorlar mı? <laughs> Sonuçta polen pahalı bir gıda demiş. <laughs>
Bu da
Polen filtresini böyle şey yapıp üzerindeki... Ya polen adı polen yani. Polen deyince herkes onun üzerine böyle bir polen. Polen kıymetli bir şey. Polen pahalı bir şey. Şimdi hakikaten gerçekten polen filtresi polenleri çeken bir şeyse üstündekileri döküp tabii yiyelim yani.
evet. Ya öyle olsaydı iyi olurdu abi. Evet, burada ayırırdık eski filtrelerdeki polenleri.
Ama kabine tozunu engelliyor. Tabii bir taraf arka tarafa da hemen ikinci tarafa polen şey üretimi.
Kullanırdık. Buraya da masaya şimdi beş kavanoz bal yüz lira koyardık abi.
Polen, beş kavanoz polen.
<laughs> Öyle bir şey değil o.
Arabaya çok basmak yakıt filtresini etki eder mi? Şişirme gibi ağır vasıtalarda falan.
Çok gazlamak yakıt filtresinin şişmesine vesairesine etki etmez. Orijinal olduğu sürece ama. Orijinal değilse tabii ki şişirir filtreyi. Burada da yine orijinallik devreye giriyor.
Arkadaşlar bu arada bu kullanılan, e, yıpranan şeyleri tekrardan değiştirdiğinde çıkan ürünlerden bazı örnekler göstermek istedim. Hatta özellikle mesela birkaç periyot değişmemiş bir polen filtresi.
Polen filtresi evet.
Ee, sağ olsunlar burada buldular. Burada da tabii eski şey çıkan şeyler tutulmuyor, atılıyor ama ben yine bulabildiğim kadar buldum. Mesela şöyle bir yağ filtresi mesela bu çıkmış normal. Tek bakımda kullanılmış. Ondan sonra Atılan bir yağ filtresi.
O polen filtresi ikinci bakımı. Şu an her bakımda değiştirmeyenler var ya. İkinci bakımda içerisinin nasıl olduğunu gösterelim. Yani nereden nefes alıyorsunuz? İçini böyle aralayıp o pislikleri gösterelim.
Süper, göstereyim. İnşallah bunlar çıkıyordur Eyüp, sen söyle bana. Şu ikinci bakımda değişen bir yağ filtresi. Açıyorum. Gözüküyor değil mi içi? Bak her yaprağın içerisinde bu şekilde tozlar var. Yani filtre benim için önemli değil ya. Hava filtresi, şey polen filtresi, kabin filtresi diyen arkadaşlar en azından bu, bu sadece bir bakımda değişmemiş. Değil mi? Bir bakımda değişmemiş.
Evet.
Bir filtre. Yani bu muhtemelen beş bakım üstünden geçse çok daha perişan bir hale gelecek demek ki. Evet, bu
Havalandırma ızgaralarından gelen havanın etkisini de düşürüyor bu. Bazen geliyor mesela, abi çok zayıf hava geliyor diyor. Polen filtresini bir söküyoruz, havanın geçişi tıkanmış artık yani. Hava gelecek bir yer kalmamış. Filtreyi bir değiştiriyoruz. Yani o havanın bize geliş şiddeti çok fazla artıyor.
Arkadaşlar bu videoyu da boş geçmek istemedik. Yetkili arkadaşlara söyledim. Biz hediyesiz genelde bu tarz videoları çekmiyoruz falan dedim. Onlar da kırmadılar. İçerisinde yorum bölümünde, şu anda izlediğimiz YouTube videosunun yorum bölümünde içerisinde man filtre geçen yorum yapıyorsun arkadaşlar. Yaptığınız yorumlardan beş tane arkadaşımıza hediye olarak sürpriz dediler arkadaşlar. Güzel bir hediye gidecek yani. Hani böyle kolay basit bir hediye olmayacak muhtemelen. Onu da daha sonra Instagram sayfamızı takip eden arkadaşlara gösteririz. Bir hafta içerisinde bu yorum yapan arkadaşlardan bir tanesini seçeceğiz. Topluluk bölümünde, YouTube bölümünde duyururuz. Diğerini de Instagram tarafında duyururuz arkadaşlar. Oradan takip edersiniz. Dinamik Otomotiv ile beraber oluşturmuş olduğumuz bu video serisinde, bu videoda size elimizden geldiği kadar filtreleri anlatmaya ve tanıtmaya çalıştık. Bundan önce fren sistemleri, yağlar vesaire buna benzer ürünleri tanıtmıştık ve bundan sonra da yine aynı şekilde bu seride farklı ürünleri inşallah tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ustam, söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim tüm izleyicilere, tüm takipçilere.
Abone olsunlar.
Abone olsunlar. Reset Garajı da takip etsinler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.